Merhaba arkadaşlar, Swift derslerimize devam ediyoruz. Bu videomuzda struct'ları göreceğiz. Bildiğiniz gibi önce class'lardan bahsetmiştik. Şimdi de struct'lardan bahsedeceğim ve aslında struct'lardan bahsetmeden önce bir kalıtım olayını bir anlatacağım. Sonra oradan da zaten struct'lara geçeceğiz mecburen. Şöyle şimdi bir inheritance kalıtımdan başlayalım. Şimdi kalıtım ne oluyor? Önce onu söyleyeyim. Farklı diller biliyorsanız, OOP biliyorsanız farklı dillerde bunu da biliyorsunuzdur. Aynı mantık. Ne oluyor? Aslında farklı bir dosyadan biz kalıtım alıyoruz. Kelimenin tam anlamıyla miras alıyoruz aslında. Şimdi örnek üzerinden mi gösterelim bence. Şimdi şu OOP'ye gelip yeni bir dosya oluşturuyorum. Buraya da spor car diyeceğim. Spor car. Şimdi class'ımı oluşturuyorum. Class şöyle spor car diyeceğim. Şöyle klasik bunları oluşturuyoruz zaten. Şimdi inheritance'da olay şudur. Spor car bir car mı? Evet, yani cars'lardan bir şey. Şurada car. Car sınıfı, yani şu cars dediğim şu. Şu cars dosyanın ismi, car sınıfının ismi. Spor car'da bir car olduğu için buraya car yazdık. O zaman car'sa buradaki bilgiler buna da geçecek mi? Evet, geçecek. Şimdi onu gösterelim nasıl geçiyor. Diyeceğiz ki aslında dememize de gerek yok. Kendisi çıkıyordu da bakayım, çıktı. Init diyeceğiz. Initialize edeceğiz ve olay tamamlanacak aslında. Brand string, bakın model string, speed int çıktı. Burada da kodda ne yapacağız? Super nokta init. Super'i şu an şey yapın, bunu çok takmayın. Initialize ediyoruz. Brand'e ne diyeceğim? Bizim aslında aynı şeyimize brand'e brand. Brand, modele model, speed'e de şöyle speed diyeceğiz. Burada ne yaptık? Spor car'ın bir car olduğunu söyleyip burada aslında initialize ettik. Buraya aynı fonksiyonları yazabiliriz. İşte show info'yu buraya da alabiliriz ama gerçekten hiç gerek yok şu an. Mantığı anladıysanız sıkıntı yok. Şimdi struct'lara gireceğim. Nasıl gireceğim struct'lara? Bakın şunu class'ı bakın struct'a çevireceğim ve neler çıkacak bir bakalım. Struct. Bakalım, bekleyelim bekleyelim. Bu arada şöyle. Heh. Burada bir şey çıkmadı. Şuraya bakalım. Buradan artık şey alamayacak. Miras alamayacağız. Neden? Çünkü struct'larda miras diye bir şey yok. Bakın hatalar da geldi. Diyor ki inheritance from non-protocol non-class type car. Car'da diyor şey protokol yok diyor. Şey yok diyor. Aslında sınıf yok diyor. Non-class. Şimdi neden böyle bir şey oldu? Aslında hatalı bir şey yapmadık. Struct'a çevirince struct'ta inheritance, yani kalıtım, miras alma diye gibi bir şey olmuyor. O yüzden bunu da kullanamıyoruz. Struct'ın tek kötü yanı bu zaten. Hani class'lardan farklı olarak tek kötü yanı bu. Şimdi şunu bir sileyim. Move to trash diyeyim. Yanlış şeye bastım, sıkıntı değil. Bakın ama burada hatta şunu değiştirelim, iyice görelim. Şurada main'den. Bundaydı. X A S D bir şey olsun.
Şöyle X, Y, Z olsun bu da. Çalıştırdığımda burada hiçbir sıkıntı çıkmaz. Çünkü kalıtım almadık, bir şey yapmadık. Bize olan tek şey class'la struct arasındaki farklardan birisi mesela kalıtım alamıyoruz. Bakın şurada da aratmak istiyorum ben. Swift class, direkt Türkçe aratalım hatta. Struct farkı diyelim. Şimdi neler çıkacakmış oraya bakalım. Medium'dan bir tane bulduk. Ne diyor? Struct diyor, tanımlarız. Tamam. Yani initialize edeceğiz aynen. Ha, bu arada şey söylemeyi unuttum. Initialize'da bunu initialize etmemize de gerek yok. Bakın burada duruyor. Bir sıkıntı çıkmadı, tamam, ama bunu da silebiliriz. İlk videoda demiştim, şu demeyi unuttum şu an. İyi ki bakmışız oraya da. Bakın silince de çalıştı, silmeyince de çalıştı. Ha, hani gerek yok diyelim en azından. Boş yazmış oluruz. Initialize etmemize gerek olmuyor. Bakın araba X, Y, Z hızımız da 250. Böyle bir şekilde de aldık struct'lar sayesinde. Hani genelde ne kullanırız? %95 diyeyim struct kullanırız. Gerçek projede de göstereceğim bu arada. Bu gerçek kullanımını. Şu an aslında böyle bilseniz, üstü kapalı bilsek yeterli bence. Struct'ları da bitirdik. Diğer videomuzda artık ufak ufak şöyle ileri seviyeye doğru gideceğiz. Takıldığınız bir yer olursa aşağı yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.